Lan 556 mı Faruk?
Oy. Abi çok fena kastı.
Ah, ikisinin ortasından geçiyorum yapacak bir şey yok.
Bu tepede de durabiliriz.
Abi acele etmeyin, acele etmeyin.
Ben de baydım.
Ya
Ben de baydım. İki kişiler abi.
beni vuracaklar.
Geliyorum. Nerede info var mı?
Beyler adam burada, adam burada, burada.
Tepede mi?
Evet, burada, burada, burada. İki kişiler de abi, bir baydım. Basın abi, basın.
Biz basıyoruz direkt.
Bas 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 bas. Hemen hemen solunuzda burada. Sisin içi, sisin içi.
Geliyorum abi, geçiyorum.
Ağaç arkası.
Sana sana. Ya var mı be?
Abi nasıl öldünüz Allah aşkına ya?
Abi bana kill geldi.
Yapmayın gözünüzü seveyim yapmayın.
Siz kill'i mi çektiniz? Abi adama ikiniz oynasaydınız vallahi almıştınız ya. İkiniz oynasaydınız.
Ben bitirmesin diye.
Gidip alsam gelsem mi ki ya? Bir dakika var. Ben gidip alıp geleyim şunu. Buggy.
Salla salla kanka, devam et.
Bak geldi, bak geldi. Çok iyisin.
Çok vurdum diğerine.
Smokla, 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 smokla.
Kili garanti.
Smoke çektim. Nerede kill? Bana info verin, ben çekeyim.
Yanımdaydı.
Tamam.
Çok iyi.
Arka atıyor, arka atıyor. Şu an safe'im gibi.
Kanka. Oynadı oynadı. Geri çık. Geri çık.
Civan aldım buraya.
Info alamıyorum.
Civan destek.
Geliyorum.
Helalsin.
Allah'ına kurban. Bitir, bitir, bitir.
Allah'ına kurban be.
Tamam.
Allah'ına kurban.
Çok iyisin, çok helal.
Aldın mı?
Helal.
Helalsin be.
Vurdum hepsini.
Ne yaptın be?
Aldım.
Sen çok.